Eşkenar üçgenin iki köşesine artı Q ve eksi Q yüklerine sahip K ve L parçacıkları yerleştiriliyor. Parçacıklardan artı Q yüklü cismin A noktasında oluşturduğu elektrik alanı E'dir. Şimdi herhangi bir noktasal yük, nokta şeklindeki yük herhangi bir noktada nasıl bir elektrik alan oluşturur? K çarpı Q bölü D kare biçiminde. Ve elektrik alan pozitif yüklü cisimden dışarıya doğrudur. Eşkenar üçgen diyor. Şuraya şöyle yapalım. Bu D olsun, burası D olsun. O halde buralar iki D uzunluğunda olacaktır. Buradaki elektrik alan dışarıya doğru olacak ve E kadarmış. Yani şu zaman şöyle yapalım. K çarpı Q bölü D kare karşılığı elektrik alan. K ve L yüklerinin B noktasında oluşturduğu elektrik alan ne olur? Evet, artı Q yüklü cisim B noktasında, şurayı bir sileyim. <coughs> B noktasında oluşturduğu elektrik alan şu tarafa doğru olacak. Ve A noktasında oluşturduğu elektrik alanın yarısı kadar olacak. Ee, pardon, yarısı dörtte biri kadar olacak. E bölü dört kadar olacak. Çünkü ıı, oradaki elektrik alanı K çarpı Q bölü iki D'dir. iki D'nin karesidir. K çarpı Q bölü dört D kare olur. Bu da elektrik alan bölü dört anlamına geliyor. Sonra e, eksi Q yüklü cisim L noktasındaki buradaki elektrik alan kendisine doğrudur. Herhangi bir noktada oluşan elektrik alanının yönünü tespit etmek için burada bir tane artı bir birimlik yük varmış gibi kabul ediyoruz. Bunun da uzaklığı aynı olduğundan bu da yine E bölü dört biçiminde olacaktır. Şimdi bu iki elektrik alan vektörlerinin bileşkesinden bahsediyoruz.
Eşkenar üçgen, burası altmış derecesi, burası yüz yirmi derecedir. Hala şuraya taşıyayım onu. İki tane vektörüm var. E bölü dört ve buradaki açı da yüz yirmi derece. Bu iki vektörün bileşkesi şu tarafa doğru olacaktır ve bu vektörlerden birine eşit olacaktır. R diyelim. Şöyle R kare eşittir. Şimdi bu bunun pratik olan kısmı bunlardan birine eşittir. Yani şurada eksik yazmışız. E bölü dört olacak. E bölü dört olur. Hmm. Sorunun cevabı E bölü dört olur ama e, burada vektörel olarak söyleyemez. Nasıl olacak? Söylememesi lazım. E kare bölü on altı olur. E kare bölü on altı olur. Artı iki çarpı E bölü dört. E çarpı dört. E bölü dört çarpı burası kosinüs yüz yirmidir. Burası eksi birdir. E kare bölü on altı eksi olur. Eksi bir değil pardon. Eksi bir bölü iki. Yani burası şey daraldı ama sonucu böyle bir şey çıkacak. <clears throat> Sen onu yazarsın. Şimdi bunun bileşkesi aslında şöyle ifade edilmeli. Burası vektörel olduğunu göstermek için vektör koyuyoruz. Ama aynı